SCP Vakfı internet tabanlığıyla iş yapan kurgusal bir organizasyondur. Gerçek değildir. SCP Vakfı genellikle ön görevi hep paranormal yaratıkları yakalamaktır. Bazı SCP örnekleri. SCP 1471 bir malware 1.0.0 adlı telefon uygulaması ve içindeki ne bulunan SC hayvan görünümlü, belinde ip bağlı olan hayvanımsı kafatasına sahip olan SCP 1471 TR, SC Veba Doktoru SCP 049, 9 ele geçiren maske SCP 35, kılıklayan canavar SCP 999, SCP 008, gaz şeklinde hastalık. Bunlar örnektir. Ama SCP'yi tam bilmiyorsanız bir sitesi var. Gelin o siteye birlikte göz atalım. İşte şu an SCP Vakfı'nın sitesindeyiz. Diyor ki uyarı, derneğin veri tamamını tamamıyla gizlidir. Yetkisiz personel tarafınca erişim kesinlikle yasaktır ve izinsiz erişenler takip edilecek ve yeri belirlenecek ve gözaltına alınacaktır. Bunu okuyunca endişelenmeyin çünkü burası kurgusal. Hadi bir SCP arayalım. Dur. Mesela sizlere bir SCP göstereyim hemen. Mesela en çok merak ettiğiniz SCP'lerden birini yazayım ben. Size bir örnek olarak diyelim ki SCP 1471'i merak ediyorsunuz. He? Çıktı. Araya tıklıyorsunuz böyle. Bra. Heh. Dur. Tıklıyorsunuz üstüne. Bra. Bra moment öyle bir andır ki. Göstersen ben siteye gitmeye çalışıyorum. Bra. Bra. Affedersin ama heh. Geldik mesela. İşte. Şu an SCP'nin sitesindeyizdir. Ayrıca bazı görseller SCP'lerin cinsiyeti olduğunu gösterir. Erkek SCP'ler SCP 999, SCP 49, SCP 035, 35, 35, SCP 173, SCP 049 örnek gösterilebilir erkek SCP'lere. Kız SCP'ler SCP 1471, SCP 682, SCP 053 ve 3 olarak örnek verilebilir mesela.